Zeynep, daha iyi misin? İstersen gidip bir yerde yemek yiyelim ha? Zeynep bir şey diyeceğim sana.
Hı.
Şu saçını başını bir değiştirsene. Vallahi Gülsüm Sultan'a benziyorsun. Seni her gördüğümde <laughs> babaannem zannediyorum.
Haklısın, ben de hiç sevmedim bu halimi. Zaten ben kim, döpiyes kim ya? Hiç mi yakışmaz bu insana ya? Hiçbir şey de beceremedim. Elime yüzüme de bulaştırdım. Yok, olmuyor bana.
Ya hop hop bir dakika orada bir dur. Ben sana ne diyorum sürekli? Azıcık kendine güven diyorum. Bir kere sen benim tanıdığım en güçlü kadınsın.
Yapma Fatih.
Yaparım tabii. Bak sen anneme, İrem'e, babaanneme, babana, bütün kavgalara, gürültülere, düğünlere, nikahlara hepsine karşı dimdik ayakta durdun. Yalan mı?
Onlar başka.
Nesi başka? Vallahi senin yerinde var ya başka birisi olsa iki gün içinde anlaşmamızı bozmuştu. Ama sen ne yaptın? Savaştın. Direndin. Her şeye karşı meydan okudun Zeynep. Oğlun için. Kendin için.
Senin için. Beni güçsüz ve kendi ayakları üzerinde duramayan biri olarak tanımanı istemedim.
Babanın hepimize silah çektiği gün. O silahın önüne atılan kimdi Zeynep? Zeynep.
Çocuğumu benden almak istiyorsun, öyle boş boş havaya değil, buraya sıkacaksın. Hadi. Yapsana. Vursana beni. Benim gibi torununu da annesiz bıraksana. Ben Derin Şevket'in kızıyım. Beni bununla korkutamazsın.
Sen. Peki beni kurtarmak için üstünde gelinlikle Meryem Hanım'ın ofisini bastığın günü hatırlıyor musun? Hı?
Fatih! Bak şimdi seni var ya, seni ne yaparım biliyor musun?
Zeynep! Ne yapıyorsun? Ne işin var burada?
Fatih!
Bana çıkma teklifi eden kimdi?
Benimle
Hı.
çıkar mısın?
Nereye?
Ya ben az önce sana çıkma teklif ettim. Hı?
Biz.
Hı hı.
Se- sevgili.
Hı hı.
<laughs> Hadi canım. Öldüm mü ben?
Ölmedin.
Kalpten gittim değil mi?
Ben sana çıkma teklif ettim. Hatta bir daha edeyim. Benimle çıkar mısın?
İşte ben bunlarla tanıdım seni. Bunlarla sevdim.
Hep benle kal gitme. Hep benle kal gitme. Hep benle kal gitme.
Ah, hadi. Of. Bir şu saç tokaları, bir de şu yoğurt kapağı. Ah. Of. Kaldı bir.
Dur dur. Dur.
Şurada çıkartamıyorum.
Yani şunlar nasıl kafanıza batmıyor, saçınızda kaybolmuyor hayret ediyorum. Ha? Ha?
Fatih ya.
Hı.
Ben galiba boyumdan çok daha büyük bir işe kalkıştım.
O kadar çok şey kafana koyuyorsun tabii ki. Nasıl çıkaracaksın? Söyle işte ben yardım ederim sana.
Sen neden beni uyarmıyorsun? Ha? Neden vazgeçirmeye çalışmıyorsun beni? Kararımı değiştirmeye çalışmıyorsun?
Ha sen başka bir şeyden bahsediyorsun.
Herhalde.
Zeynep ben sana karışılmaması gerektiğini beni terk ettiğin gün anladım. O yüzden ne yapmak istiyorsan özgürsün.
Ama bu başka. Keşke karışsaydın bana. Böyle kötü şeyler olmasaydı.
Ha yine ben mi suçlu oldum yani?
Hayır canım, ne alakası var ya? Ama ben de aldım dersimi. Bir daha öyle acele karar vermek yok.
Tamam hadi yat sen. Sabah konuşuruz bunları tamam?
Fatih,
Hı.
ben artık orada çalışmak istemiyorum.
Gerçekten.
Evet. Ben ne anlarım böyle toplantıdır, ihaledir, holdingdir filan. Olmuyor işte. Sinyoraj ne Allah aşkına ya.
Ya tabii canım. Ne işin var zaten o şirkette? Çalışma yani. Hem benim gözüm arkada kalıyor.
Fatih, ben orada çalışmak istemiyorum. Yoksa çalışma kararımdan vazgeçmiş değilim.
Hı. Tamam olsun. Ben her zaman sen ne yapmak istiyorsan bütün kararlarında arkandayım.
Arkamda olma.
Hı?
Yanımda ol.
Yanındayım işte. Ne yapıyorsun?
Gel gel.
Kanepe.
Yani ben fikrimi değiştirmeden.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.